Günaydın. FOMC sonrası sakin bir seyir izledik. Teknik görüntüde çok büyük bir değişiklikten bahsetmek mümkün değil. FOMC ile beraber yaşanan rallide 50 günlük ortalamaların üzerine, pardon 200 günlük ortalamaların üzerine tekrar çıktığını görmüştük. S&P tarafında keza benzer bir durum var. Nasdaq zaten altına düşmemişti. Dolayısıyla kuvvetli görünüm devam ediyor. Şu an için baktığımızda tek zayıf diyebileceğimiz endeks Russell, o 200 günlük ortalamasına henüz gelebilmiş bile değil. Ama genel olarak baktığımızda bu civarlarda, yani eski zirvenin hemen altında vakit öldürmeye devam ediyor diyebiliriz endeksler. Bu seviyelerde mutlaka agresif bir alış yapmak şart değil diye düşünüyorum. Ama 2016'nın birinci çeyreğine muhtemelen daha yüksek bir rally ile girecektir piyasalar. Artık Fed ile ilgili tartışmada tamamen ne zaman yapacağından çıktı. Tabii Aralık ayına kadar vakit var. Olası jeopolitik gelişmeler veya çok sert bir ekonomide duruş değiştirebilir Fed'in kararını, ama bundan sonraki görüntü çok büyük ihtimalle artık hangi hızda faiz arttıracağına bağlı olarak şekillenecektir. Tabii ekonomik veriler vesaire de çok etkili olacak. Ama şu an için baktığımda ben hala yukarı hareketin devam edeceğini, ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla geri çekilmelerde çok yoğun hacim veya önemli bir haber yoksa alım fırsatı olarak değerlendirilebilir veya daha güvenli oynamak istiyorsak biraz daha bekledikten sonra yeni bir zirvenin görülmesiyle beraber long gidilebilir diye düşünüyorum ama hisse senedi piyasasında genel görüntü hala çok yukarı bir potansiyeli olduğu yönünde. Bugün ekonomik olarak baktığımızda önemli bir veri akışı yok. Asya tarafına da baktığımızda biraz karışık da olsa çok net bir satış vesaire söz konusu değil. Dolayısıyla ağırlıklı olarak pozitif bir seans geçiriyor diyebiliriz. Çin tarafından gelen öncü indikatör vardı. Burada da baktığımızda aslında yukarıya doğru hareketin, momentumun devam ettiğini görüyoruz. Kısa vadede alınan önlemlerin geçtiğimiz aylarda faiz indirimleri, munzam karşılıkları vesaire etkisi olacaktır. Dolayısıyla EM'ler üzerinde de pozitif etkisi olacaktır. Ama sabah mailde de detaylı tartıştığım gibi içerideki dinamiklerin hızla bozulmaya devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradan gelecek olan olumlu görüntünün çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Euro'da Fed'in tartıştığı reel denge noktası seviyesi faizde nerededir konusu aslında bir toparlanma yarattı Euro tarafına da baktığımızda. Kısa vadeli olarak hem şurada gelen görüyorsunuz düşüş trendinin yarattığı bir direnç var. Bu tabi günlük olarak değişiyor. Şunu da koyamadım ama günlük olarak değişiyor. Aşağı yukarı şurada gördüğümüz 40'lı seviyeler şu an için Euro'da kısa vadeli bir mikro direnç diyebiliriz. 1.0745 civarında bir direnç var ama tabii o seviyeyi aşsa bile yeniden yatay trendine veya senenin başından bu yana gelen trendine geri dönebilmesi için daha kritik seviyeler aşağı yukarı 1.10'lara denk gelen seviyeler, arada 1.08'ler var. Dolayısıyla Euro açısından aşılması gereken birkaç kademe var. Buradaki olumlu senaryo veya benim trade stratejim açısından en pozitif senaryo şu seviyeye kadar 1.10'lara kadar geldikten sonra aşağıya yeni dalganın başlaması. Buradaki trend sert bir açıya sahip olduğu için ben kırılma ihtimalini yüksek görüyorum ama buradan doğrudan bir dönüş olur. 1.06 30'ların altına kayarsak o zaman eski dibini yani 1.0450'leri test edecek demektir. Yakından takip etmek gerekiyor. Pound tarafında dün aslında nispeten gelen zayıf bir veriye rağmen tutunmayı başardı. Şurada da görüyorsunuz yıl boyunca aslında yatay diyebileceğimiz bir seyir var ama şurada mikro bazlı baktığımızda tepelerin alçaldığını, diplerinde aşağıya doğru düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla genel olarak pound'u çok kuvvetli görmüyorum ama şu seviyelerde bir dip yapmış durumda. Aşağı yukarı kaç diyebiliriz? 1.51 seviyesi kırılmadığı sürece buradaki dalgalanmayı sürdürecektir. Şu an için baktığımda benim çok yakından takip ettiğim veya heyecanlandığım bir kur değil ama sabah da paylaştığım Avustralya doları biraz daha çekici geliyor. Şurada aslında emtia hareketinin, emtia satışının başlaması ve Çin konusunun çok uzun zamandır var aslında ama piyasanın aklına düşmesiyle başlayan bir düşüş gördük. Aşağı yukarıda artık bu düşüş trendinin tekrar test edilmeye başlandığı noktalardayız. Şurada görüyorsunuz 2014'ü büyük ölçüde aynı seviyelerde geçirdikten sonra emtialardaki satış, Çin konusuna insanların uyanmasıyla net bir düşüş trendine girmişti. Şimdi de o trend çizgisini test ediyor. Burayı aşması durumundaki şurada görüyorsunuz alçalan, pardon, yükselen dipler söz konusu. Bu süreç içinde Çin'den gelen devalüasyon haberi, işte büyümenin azalması, Amerika'da FED vesaire oldukça yoğun bir bilgi birikimi var diye düşünüyorum. Dolayısıyla da buradan şu seviyeleri aştığını görebilirsek eğer Avustralya dolarında bence önce şurada gördüğümüz tepeye, ardından da 200 günlük ortalamaya doğru bir hareket olacaktır. Dolayısıyla diğerlerine oranla daha yakından takip ettiğim bir para birimi diyebiliriz.
Metaller tarafına geçelim. Metallerde de genel olarak bir rahatlama olduğunu görüyoruz. Efektif reel faizler konusunda. Buradaki toparlanma nereye kadar sürecektir? Şurada gördüğümüz 93'lü seviyeler <clears throat> biraz daha zorlayabilir diye düşünüyorum. Yani şu bölge biraz yoğun olan bölge, maliyetlenmenin olduğu bölge. Dolayısıyla 93 1100 arası bir seviyeyi görme ihtimali yüksek. Bu seviyelerden de takılabilir diye bakıyorum. Burada tabii bizim açımızdan öncü gösterge gümüş olacak. Gümüşün buradaki toparlanması eğer biraz daha hızlı olabilirse, şurada bir çift dip oluşumu görünür, biraz daha hızlı toparlayabilirse o zaman altında da çok acele etmemek lazım. Dolayısıyla bir iki gün gümüşün hareketliliğini takip ettikten sonra altında short'a girilip girilmeyeceğine karar vermek lazım. Ama genel görüntünün orada da değiştiğini düşünmüyorum. Hala altının bir satış daha yiyeceği tarafındayım. Önümüzdeki hemen birkaç hafta içinde mi olur yoksa 2016'nın başında bir harekete mi dönüşürüz? O şu an için söylemek zor çünkü Fed etkisinin yavaş yavaş kalktığını görüyoruz. Ama ana trend gerek Euro olsun gerek altında olsun çok fazla değişmiş değil diye düşünüyorum. Emtiaların genelinde de yani petrol tarafına baktığımızda veya bakır tarafına baktığımızda da bir dönüş çabası olduğunu görüyoruz. Buradan bir rally gelmesi durumunda gerek petrol gerek altında genel bir emtia toparlanması, işte Avustralya dolarında belki belli bir ölçüde toparlanma vesaire gelecektir. Dolayısıyla şu bir iki gün çok hareket etmeden piyasanın yön göstermesini beklemek bana daha doğru geliyor. Biraz kısa oldu ama herkese iyi hafta sonları diliyorum.